Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlere özel yapıştırın bir işlevi olan boş olanları atla özelliğini anlatıyor olacağım. Boş olanları atla temel olarak verilerin kopyalandığı hücrede, yani ben bir hücreyi, bir alanı kopyaladım ve bu alanda boş hücreler var diyelim ki. Aynı şu örnekte gördüğümüz gibi boş hücreler var. Şurası bakın boş. Yapıştıracağım alanda bu hücrelerin yok sayılmasını istiyorsam eğer, yani normalde yapıştırdığımda bunları boş hücre olarak algılayacak ve yapıştırılan alanda boş olarak getirecek. Ben bunları atlamak istiyorsam, yok saymak istiyorsam boş olanları atla özelliğini kullanmam gerekiyor. <clears throat> Bunu örnek üzerinde çok daha rahat anlayacağız. Şimdi hemen ne yapmak istiyoruz ve nasıl yapacağız bir bakalım. Şimdi burada dikkat ediyorsanız bölge, kategori ve toplam diye verilerimiz var. 3 sütundan oluşan. Bunları, şuradaki veriyi buraya kopyalamak istiyorum. Ama bir fark var burada. Şurada kategori boş gelmiş. Burada kategori XXX yazılmış. Ve bunun bozulmasını istemiyorum ben. Yani burası yine XXX kalsın. Hem biçimlendirme özellikleri ne var ne yok XXX kalsın. Yani normalde nasıl yapabilirim bunu? Şimdi şunu buraya kopyalayıp yapıştırdığımı düşünün. Ne olacak? Bakın gitti. X'ler gitti. Hadi hocam şey öğrenmiştik. Değerleri öğrenmiştik. Değerleri yapıştıralım. Peki deneyelim. Bakın gitti. Çünkü bunun değerini boş olarak görüyor ve değerini yapıştırıyor buraya. Bunun farklı bir yolu anca şey yapabiliriz. Buradan bu sütunu alalım, buraya yapıştıralım. Buradan bu sütunu alalım, buraya yapıştıralım. Bu çok uzun olan bir yol aslında. Yani doğru yol değil. Çünkü çok daha karışık tablolarda, büyük tablolarda işimize yaramayacak bir şey bu aslında. Peki nasıl yapacağız? Şimdi öncelikle kopyalayacağımız alanı seçiyoruz ve Ctrl C ile kopyalamayı aktif hale getiriyoruz. Şimdi gelelim nereye yapıştıracaksak onun ilk hücresini ya da tamamını seçebiliriz. İlkini seçmek yeterli olur. Sağ tıklıyorum. Özel yapıştıra basıyorum. Bakın özel yapıştırda burada pek dikkat edilmeyen bir alan var aslında şurası. Şimdi bunları tek tek göreceğiz. Şimdi bu derste boş olanları atlayı görüyoruz sadece. Boş olanları atlaya bastığım anda Excel'e şunu emrediyorum. Sen burada boş görüyorsun bunu ama bunu alma buraya. Yani hücrenin değerini boş olarak alma. Yok say direkt. Onun dışındaki her şeyi yapıştır diyorum. Bakın tamam dediğim anda şuraya dikkat edin. Bakın gördüğünüz gibi şunun sütun genişliğini ayarladık. XX'leri hiç bozmadı. Şurayı yani hiçbir şekilde dikkate almadı. Diğerlerini nizami bir şekilde yapıştırdı. Boş olanları atla genel olarak bu kadar.